Arkadaşımız Ferhat Özkaner anlatacak bizlere. Ferhat, nedir ayrıntılar? Söz sende.
Evet Ahmet Görmez, Siyez buğdayıyla yapılan ekmeğin işte üretim tesisindeyiz. Burası Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ekmek üretim tesisi. Belediye Siyez buğdayı tohumlarını çiftçiye dağıttı. Daha sonrasında hasat zamanı da Siyez buğdayını hasadından satın aldı ve Siyez buğdayı ekmeğini bu tesiste üretiyor. Siyez buğdayını hemen gösterelim. Merak edenler olabilir. 12 bin yıllık tarihi itibariyle buğdayın atası olarak biliniyor Siyez buğdayı. Normal buğdaya göre farkı var çünkü organik bir buğday. Hemen Siyez buğdayından yapılan ekmeği de gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi daha esmer bir yapısı var çünkü lif oranı daha yüksek. A vitamini bakımından normal ekmeğe göre de 2 kat daha fazla A vitamine sahip olan bir ekmek Siyez buğdayıyla yapılıyor. Siyez buğdayı da buğdayın atası olarak biliniyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından üretimi gerçekleşiyor. Burası ekmek üretim tesisi. İşte bu ekmekler yine belediyenin büfelerinde satışa sunuluyor. Normal ekmeklerin yanı sıra Siyez buğdayından yapılan ekmekler de yoğun talep görüyor. Çünkü diğer ekmeğe göre farkı var. Farkı nedir? Vitamin olarak A vitamini bakımından beyaz ekmekten, beyaz unla yapılan ekmekten daha fazla A vitaminine sahip. Ayrıca organik bir buğday olduğunu da belirtelim. Hemen zaten ekmeğin ambalajında Siyez tam buğday ekmeği olarak da yer alıyor. Ekşi mayayla yapılıyor. Raf ömrü olarak normal ekmekten 2 kat daha fazla bir raf ömrüne de sahip. Lezzet bakımından biz lezzetine baktık tabii ki. Lezzet bakımından normal ekmekten de daha lezzetli olduğunu dile getirelim. Bursa'da Siyez buğdayıyla yapılan ekmekler satışa sunuluyor diyelim. Bursa'dan sözü size bırakalım.